Gençler merhabalar. Evet, günün fizik, kimya, biyoloji sorularından çok güzel bir öz kütle sorusu çözeceğiz. Kaldırma kuvvetiyle de ilgili arkadaşlar. Güncel hayattan garip güzel bir soru. Eylül kampımızın ikinci haftasının 5. gün sorusu, onu da söyleyelim. Bir havaalanında yakıt çiftliğinde depodaki jet yakıtının yoğunluğu batırma yöntemiyle ölçülüyor. Referans metal silindirin su ile ölçülmüş hacmi 200 cm3. Silindir havada 1000 gram, depodaki yakıtta 850 gram okunuyor. Depoda başlangıçta 1500 cm3 yakıt var. Sorumlu depoya 500 cm3 katkı sıvısı ekler ve katkının öz kütlesi 0,95 olur. Buna göre ilk jet yakıtının öz kütlesi ve katkı eklendikten sonraki karışımın yeni öz kütlesini soruyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle tane tane gidelim arkadaşlar. İlk yoğunluk batırma ölçümündeki kaldırma kuvveti farkından bulunabilir. Burada arkadaşlar çünkü havadaki ağırlığın biz 1000 gram olduğunu biliyoruz. Şöyle yazdım. Evet, yakıt içindeki görünür değerin ise arkadaşlar 850 gram olduğunu görüyoruz. Yani bu durumda yakıt içerisine attığımız zaman kütle 850 grama düşüyor. Bu aradaki fark arkadaşlar 150 gramdır. Evet, bu fark silindirin yer değiştirdiği yakıtın gram olarak eşdeğerine denk gelir ve bu da kaldırma kuvvetini bize verir arkadaşlar. Silindirin burada arkadaşlar silindir etkeden kaldırma kuvvetini bulduk ve silindirin hacmi de kaç? 200. Şimdi kaldırma kuvvetini nasıl yazıyorsunuz? Buradaki hafifleme miktarıdır. 150 V batan çarpı D sıvı diyoruz. G'leri almıyorum arkadaşlar. Hem kütlede var hem kaldırma kuvvetinde olduğu için yazmaya gerek yok. 150 eşittir 200 çarpı bu durumda arkadaşlar D sıvı dersek 150 bölü 200'den yani 0,75 arkadaşlar jet yakıtının öz kütlesi olacaktır. Şimdi gelelim ikinci duruma arkadaşlar. Başlangıçta depoda 1500 santimetre küp yakıt vardı. Dikkat edelim. Evet, başlangıç hacmini biliyoruz. Yakıtın öz kütlesini de bulduk. Bu kütlesi, öz kütlesi neydi? 0,75 arkadaşlar. Şu hacmi, şu da öz kütlesi. Buradan arkadaşlar kütlesini yazarsak, D'si ile V'sini çarparsak yani 1500 çarpı 0,75. Yani 1500 çarpı 0,75'i 3 bölü 4 diye yazabiliriz. Arkadaşlar 1500'ü 15 çarpı 100 diye yazdım.
Çarpı 3 bölü 4. Bununla bu gitti. Burası 25 oldu arkadaşlar. 25 ile 3'ü çarparsak 75. 75 ile de 15'i çarparsak 1125 gram şu anda yakıtımızın kütlesi oldu arkadaşlar. Devam edelim. Bunun üzerine ne yaptık? Dikkat edersek arkadaşlar 500 santimetre küplük bir katkı sıvısı ekledik arkadaşlar. 500, bu katkının kütlesinden dolayı arkadaşlar dikkat ederseniz katkının öz kütlesini de verdik 0,95. O zaman katkının gelen kütlesini de yazmış oluruz. 500 ile 0,95'i çarparsak arkadaşlar yani 475 gram ilave ettiğimiz kütle olur. Kapta da yakıt kütlesi 1125 gramdır. Öz kütleyi şöyle yazıyorum. Toplam kütle bölü toplam hacimden arkadaşlar. Toplam kütle 1125 artı 475. Bu bize kaçı verecek? 1600 gramı verecektir. Toplam hacmi yazacağım arkadaşlar. Şimdi 1500 zaten yakıtın içerideki hacmiydi arkadaşlar. 500 de biz ilave ettik. 2000 yapacaktır. Yani 1600 bölü 2000, bu da 16 bölü 20 yapar. Arkadaşlar bunu 5 ile genişletirsek 80 bölü 100 olur. Yani 0,80 olduğunu söyleyebiliriz. Yani biz yakıtın öz kütlesini 0,75 ve katkı eklendikten sonraki karışımın öz kütlesini de 0,80 yakaladık. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, umarım faydalı, güzel bir soru olmuştur. Arkadaşlar öz kütleyi her zaman böyle standart kitaplardaki gibi değil, günlük hayatta nasıl uyguluyoruz, nasıl karşımıza çıkabilir, hesaplarını nasıl yapıyoruz karışım öz kütlesini, hepsini arkadaşlar bir soruda görebilirsiniz. Daha sonraki günün fizik, kimya, biyoloji sorularında yine Eylül kampımızın sorularını çözmeye devam edeceğim. Eylül kampımızın linkleri aşağıda. Bakın bu soruları hiçbir kitapta görme şansınız yok arkadaşlar. Alın diyorum. Düzenli bir şekilde çözün diyorum. Umarım sizler için çok faydalı, çok çok güzel sorular olacak ve kazanımlar olacaktır diyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.